Merhaba sevgili sebze ve meyve yetiştiricisi arkadaşlarım. Bugün size gülleci bulamacının nasıl yapıldığıyla ilgili bir video çekimi gerçekleştireceğim. Öncelikle ihtiyacımız olan şey, bakın burada 3 kilogram kükürt ve şu an tenekeye koydum. 3 kiloya da 1,5 kilo kadar kireç, sönmemiş kireç olması gerekiyor. Çünkü kireç ve kükürt solüsyonu oluyor gülleci bulamacı ve kaynatıldığında kalsiyum polisülfür elde ediyoruz. Ve biz bunu su ile seyreltip asidik olmayan tüm bileşiklerle kullanabiliriz arkadaşlar. 10 litre suya ayarladık biz bunu. 3 kilo kükürt ve 1,5 kilo kireci. Ki özellikle belirtiyorum, sönmemiş kireç olursa daha iyi oluyor. Özellikle bu inşaatlarda kullanılan sönmüş kireçleri kullanmayınız. Tabi bu tenekeye biz 10 litre suyumuzu, ki sönmemiş kireci koyduk öncelikle. Üzerine suyu ilave ettik. Burada söndürmeye devam ediyoruz şu an. Sönmeye başlarken tabi bu ısı açığa çıkıyor. Ve bu şekilde ateşe koyup kaynatmaya devam ediyoruz. Tabi birazdan kükürtü de ilave edeceğim ben buna. İhtiyacımız olan şeyler, bakın karıştırmak için böyle bir değneğe ihtiyacımız var. Bu şekilde karıştırmamız gerekiyor sürekli. Bunun yanında teneke olur veya başka bir kap olur. Tabi kireçten ve kükürtten bahsettik. Şu şekilde 5'er litrelik iki tane pet hazırladım. Hazır olduğunda onlara ilave edeceğim. Tabi ihtiyacımız olan ateşin altına ateşi yakmak için de burada odunlara ve çalı gibi yakacağa ihtiyacımız var. Şimdi bu şekilde kaynatmaya bırakacağız biz bunu. Birazdan dediğim gibi kükürtü de ilave edeceğim. Karıştırmaya devam etmemiz gerekiyor. Köpürüp kabarabilir, taşabilir. Kısa süreliğine belki ateşten indirebiliriz kaynayınca. Köpüklenme olabiliyor. 1,5-2 saat, hani o köpük tabakası kalınca 1,5-2 saat kadar kaynatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra da tortusu dibe çöküyor ve süzülerek tortusundan ayrılıp başka bir kaba alıyoruz. Ben burada süzme işlemini, şurada eski bir şeş vardı, bununla gerçekleştireceğim.
Peki hangi hastalık ve zararlılarda kullanabiliriz bu hazırladığımız gülleci bulamacını? Zeytinde pamuklu bitte, asmada külleme, ölü kol hastalığı, ayvada bakteriyel yanıklık, elmada ve armutta kara leke, tüm kabuklu bitler, tüm pamuk zararlıları, bağ uyuzu, bağda mildiyo gibi ya da diğer adıyla pronus hastalığı gibi hastalıklarda kullanabiliriz. Gülleci bulamacı insektisittir, yani böcek öldürücü özelliği de var, akarisittir, örümcek öldürücü özelliği var ve fungusittir, fungal mantar öldürücü özelliği var. Peki ne zaman kullanırız, ne zaman atarız biz bunu? Bununla ilgili de kükürtümüzü ilave ettikten sonra devam edelim arkadaşlar. Evet sevgili sebze ve meyve yetiştiricisi arkadaşlarım. Gülleci bulamacının ne zaman atılacağıyla ilgili bilgi paylaşacaktım. Kükürtümüzü ilave ettik ve iyice bir karıştırdık. Ve ateşimizin altını da bu şekilde odun atarak yanmasını sağladık. Peki ne zaman atılır gülleci bulamacı? Kışa girerken yaprağını döken meyve ağaçlarında %2 ve 3 oranında atmamız gerekiyor. İkinci uygulama Şubat-Mart aylarında çiçeklenme öncesinde %1,5 oranında kullanmalıyız. Yine Mart-Nisan aylarında %1 oranında. Bakın oranı gittikçe düşürtüyoruz. Zepselerde ise hani zepselerde de tabii ki zararlarımız var. 0.7 ve 0.8 oranında. Peki bu oranı neye göre ayarlamamız gerekiyor? Hani 100 litre suya 1 litre katarak bu şekilde kendi oranınızı belirleyebilirsiniz. Yani 50 litrede yarım litre gibi, 25 litrede 250 miligram gibi. Genelde sırt pompasıyla atan arkadaşlar da 200 mililitre kullanarak %1'lik oranı elde edebilirler. Şu an kaynamaya başladı ve sürekli karıştırmamız gerekiyor. Karıştırmazsak köpüklenip hemen taşmak riski var. Taşabilir. Şu an yaklaşık bir saat kadar oldu. Kaynatıyoruz. Rengi iyice kırmızıya yakın bir renk oldu. Tam 2 saat oldu şu an. Dibe çökmesini bekliyorum. Birazdan ateşin üstüne indireceğim ve soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra da süzerek Pet şişelere dolduracağım. Gülleci bulamacımız bu şekilde hazır. Soğudu. Şu kovanın içerisine süzme işlemini gerçekleştireceğim. Tenekedeki kaynatmış olduğumuz ve soğuttuğumuz gülleci bulamacımızı kovaya süzdüm. Kovadan da tekrar süzerek buradaki petlere doldurdum. 5 litre birini doldurduk. Aşağı yukarı bir 2,5 litre kadar da diğerini doldurmuş olduk. 10 litre su koymuştuk biz. Bunun yanında 3 kilo kükürt ve 1,5 kilo da sönmemiş kireç. 2 saat kadar kaynattık ve şu an 7,5 litre gülleci bulamacımız hazır. Burada görmüş olduğunuz tortumuzu da içerisine yine tekrardan kireç katacağım ve ağaçların gövdelerine uygulayacağım. Fırçayla tabi. Hani badana yapıyoruz ya ağaç gövdelerine. Ben içerisine bu tortu karıştırıp fırçayla ağaç gövdelerine artık bunu kaldıracağım bu şekilde. Baharda gerçekleştireceğim onu da. Bu şekilde gülleci bulamacımızı hazır ettik. Herkese sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler dilerim. Kalın sağlıcakla diyorum.